Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Oyunu beklediğimiz oyun geldi abi. Bütün güncellemeler yapıldı. Oyunun arayüzü bu şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde oyunu bir girelim. Orada her şeyi ben sizlere göstereyim abi. Evet arkadaşlar, oyunu girdik. Oyunumuz artık Dorion değişmiş bir <laughs> vaziyet almış. Buranın ambiyansı Assassin's Creed'de bazı oyun bölümleri vardı. Orada böyle uçuyorsun, zıplıyorsun kulelerden falan. Ben görünce direkt onu benzettim arkadaşlar. Çok da hoşuma gitti. Yani eski Dorion'dan şimdiki Dorion'a karşı abi inanılmaz bir şekilde gerçekten fevkalade olmuş gibi bir şey. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada ışınlanma yerlerimiz var. Bunları göstereceğim. Ondan sonra burada hemen ışınlanmanın yanlarında bankalarımız. Ondan sonra N P C'lerimiz var. Ok alacak olduğumuz yerler. Çünkü insanlar bunları bayağı bir aradı. Banka. Çünkü bunların üzerlerine şey yapmamışlar abi. E, sembollerini koymamışlar. Poç poçu, banka bankacı, N P C, N P C'ci diye. Ben bunu hemen göstereyim. Işınlanmanın yanı, yanındalar arkadaşlar. Hemen buradan şöyle bir gezelim hatta. Sağ sol kes. Bu arada F P S neden öyle düştü benim? Normalde ben burada yüz falan alıyordum. Aa. Burası arkadaşlar artı bastığımız yer, upgrade alanı. Gayet iyi olmuş ve upgrade'ler arkadaşlar artık inventory'miz açık kalacak. Ondan sonra e, bilgisayarımızı buraya atıyoruz. E, bunları yerleştirdiğimiz zaman arkadaşlar ya da ön yüzüme atacağımız zaman silahı direkt buraya atıyoruz. Buradan ön yüzme yapıyoruz. Direkt buraya düşüyor. Biraz şuradan yukarıda da burada kutu kırdırma, puan sıfırlama, N P alma yerlerimiz var. Aktaran su yeri. Gördüğümüz yer kutu kırdırma. Bu şekilde abi. Bugün diyorlar ki yayın var mı? Bugün yayın açmayacağım arkadaşlar. Biraz yorgunum. Kısa kısa güzel bir şekilde anlatıp video bitireceğim. Ee, Cavo kardeşimize selamlar. Bu Atomu ne? Bu kardeşimize selamlar. Aleykümselam kardeşim. Canınızı yerim sizin. <laughs> Ve arkadaşlar hemen şöyle göstereceğim. Ben size göstermek istediklerim var. Bu şekilde K'ye basınca abi artı skill alanlarımız bu şekilde oldu. Assassin. Keşke ben bunu okçu bıraksaydım ya. Yaratık falan keserdik. Oç, okçu, assassin. Skill yerleri inanılmaz olmamış mı? Benim var ya fevkalade çok hoşuma gitti abi ya. İnanılmaz bir şekilde. Bilmiyorum ama acayip hoşuma gitti abi. Şöyle master yerleri falan. Harbiden on numara. Bu arada Galia'da başlıyoruz arkadaşlar. Ee, Protean mı olsak, Lunar mı, Lunar mı olsak bilemedim. Hani hangisi aslında Protean oynayasım da var ama bilemiyorum şu anlık. Ve menü diyoruz abi. Bu alanları bayağı bir kısaltmışlar. Şöyle menü dediğimiz zaman burada direkt dungeon yerleri var. Tıkladığım zaman dungeon.
Geri. Çok güzel olmuş burası. Petler metler burada abi. Aslında en büyük yer H'ye basınca arkadaşlar. H'ye basınca burada Trade, Pazar, Action House, ondan sonra Store diyor arkadaşlar. Ben bunu var ya pazara girmek için bir saat bunu aradım ya. <laughs> Bir de arkadaşlar ön kayıt için bir K U C lazım. Çünkü üç gün mü bir hafta mı ne hediye vereceklermiş. Eğer bir K U C olmazsa o hediyeden yararlanamıyormuş ya da şart mı öyle bir şeymiş. Bilginiz olsun, ben dört K yükledim, bir on K daha yükleyeceğim buraya. Hemen burayı da anlattım. Bir daha H'ye basıyorum abi. Yine burada dungeonlar var. Rovestan yeri var. Karakter info var. Skill barı var. Love skin neymiş? He. Oo, buradan kalkmış mı lan? Yok. Burada da toplayıcı meslekler var arkadaşlar.
Viva Media.
Hemen U açıyorum. U'da da bunlar neymiş lan böyle? Abi inanılmaz. İşte alışmamız lazım birazcık daha. Görsel olarak şimdi ilk defa böyle bir şeye şahit olduğumuz için arkadaşlar. İnsan biraz yadırgıyor ama olsun abi. Burada klan yerimiz var. Çok iyi. Toplayıcıyla ilgili yerlerimiz var. Vay. Shit. Bayağı iyi olmuş lan buraları. Oo, daha güzel olmuş lan. En azından nerede ne yapacağını şeyi gösteriyor işte. Öğrenemedi diye. Bak bu daha aydınlatıcı olmuş şu an. Gerçekten otuz dört levelde bunlardan istiyor. Hmm. Konfüz üretiyor lan. İyiymiş. Bak bu çok güzel olmuş abi. Bunu ben bayağı beğendim yani. Tamam. Başka ne göstereceğiz burada? N P C gösterdik. Yukarı gösterdik. Upgrade alanını. Ondan sonra oyunda bir tık sıkıntım var. Bilemedim ya. Böyle çok tuhaf geliyor gözüme ama. Şimdi abi geçiyoruz görevlere. Burası çok önemli arkadaşlar. Burayı izleyin. Burayı bölmeyeceğim. Buradan direkt şey yapacağız. Hızlandırma bir şekilde sizleri doğru yönde görev yerine göstereceğim. İlk görev yerimiz burası. Hemen çıkışta. İlk N P C'miz burası arkadaşlar. Burada görevleri alıyoruz. Ondan sonra direkt gidiyoruz hemen şöyle hızlı bir şekilde. Hemen ikinci N P C'miz de bunun sonunda arkadaşlar. Artık doğru yönden çıkış yerinde. Burada abi. Hem sağda, sağda bir tane görev N P C'miz var şu e, kayanın önünde. Hem solda bu yol sonunda var bir tane daha. Hemen orada göstereyim size bunlar çünkü gerçekten bilmeyenler için önemli bir şey. Seri seri ilerlemek için bunlar önemli abi.
Ya kamerayı da güzel bir şey ayarlayacağım da şu anlık idare artık bu şekilde çekiyorum. Çok görüntü görüntü şeyimiz yok ama şu nasıl? Alta linki bırakıyorum arkadaşlar bunu. Eğer bizden giden olursa, benden giden olursa, talep çok olursa iki ayda bir çekiliş yapılacak. Ayrıca benden, benim selamımı söylerseniz birazcık indirim gibi bir şansınız olacak. Aşağı bırakıyorum abi Instagram adresini. Oradan gidin benden de bir selam söyleyin. Eğer hoşunuza giderse abi dediğim gibi güzel on numara yapıyorlar. Güvenilir bayağı bir. Bilginiz olsun. Nereden diğer görev yerimiz? Heh, şunun önünde. Diğer görev yerimiz arkadaşlar burası. Ben burada görev yok diye ama hemen karşıya gidiyoruz.
They love it when I turn up the bass.
Viva Medya.
Evet abi, diğer görev yerimiz de burada sol tarafta. Biraz ileride ama diğer görevimiz burada. Ve diğer görev yerleri de arkadaşlar hemen ton atalım. Ve ayrıca pazarlarda arkadaşlar bu şekilde pazar yerleri biraz büyülmüş, daha güzel olmuş abi. Ne ne satıyor böyle bayağı bir belli. Bayağı iyi yani, güzel şeyler var. Bir de şöyle Orkamp diye bir yer getirmişler arkadaşlar. Sıfır coin. Şöyle burada bir tane görev N P C'miz var. Bunun ilerisinde yok. Hemen altı doğru iniyoruz. Bu şekilde. Bir tane burada yerimiz var. Hatta var ya hani buradaki şey önemli.
Viva Medya.
Burada X P kağıt falan veriyor arkadaşlar. Fiziksel defans H P S C falan veriyor. Ee, hızlı koşma S C'si falan veriyor. Bunlar hem X P'leri fazla hem görevleri güzel. Bunu mutlaka yapın abi buradan çıkmadan. Altta bir tane daha var mıydı acaba ya? Görev yeri bakayım bir. Biraz daha altından gelince arkadaşlar burada iki tane görev yerimiz var. Görev yapabileceğimiz. Bunlar da hepsi bittikten sonra arkadaşlar doğru yönde bütün görevleriniz bitmiş oluyor. Bilginiz olsun. Umarım kolayca anlatabilmişimdir. Herkes burada gelip abi öğreniyor her şeyi. Ve arkadaşlar yeni canavarlar gelmiş. Hemen orayı da göstereceğim size.
Burada anlamak istediğim başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Çok da fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen gidelim abi şeye, Hadara. Arkadaşlar normalde burası satir yeriydi. Satiri kaldırmışlar. Onun yerine böyle altmış iki level yeni bir yaratıklar getirmişler. Normalde okçu olsaydı ben bunların üç dört tane keserdim hatta. Yaratıkların bu şek-, e, şekli bu şekilde hem göstereyim dedim. Hem de e, arkadaşlar doğduğun zaman dümdüz ileri doğru geliyorsunuz. Bu Stinger'ların az ötesinde. Bakın abi şöyle değişik değişik yaratıklar. Hemen bir diğer slotumuza gidelim. Evet, bir diğer yaratığımız arkadaşlar yetmiş iki level. Ya bunların görünüşü değişmiş hep. Burada ne golem vardı lan? Bir golem, bir golem var burada ama bunlar sadece görünüm değişmiş abi. Başka hiçbir şey değil yani. Şunun tipine bak. Ya burada bol bol X P kasacağız arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu bölgede hem e, Hershey falan atıyor buradan. Sadece. Imperial atıyor mu da bilmiyorum ama atıyordu galiba. Ama şimdi atar mı atmaz mı onu da tam emin değilim ama. Hadi bir sonraki yere geçelim hemen. Arkadaşlar burada da ogreler vardı, böyle ince uzun bir yaratıklar vardı. Bu şekilde bunun e, tipi de değişmiş abi. Çift başlıklı olmuş. Tam zamanda attın yalan oradan. Neyse. Bu şekilde abi. Yaratıklarımız da bu şekilde. Ekstra anlatacak olduğum. Şuradan party matching var arkadaşlar. Bunu tıkladığınız zaman hangisini tıklarsanız oradaki şeyi açıyor abi. Tek açıyor size. Ve sizin dungeon mı yapacaksınız? P K mı atacaksınız? Abi inanılmaz olmamış mı bu? Görev mi yapacaksın? P K mı atacaksın? Farm mı atacaksın? Ya da e, event partisi mi ya da dungeon partisi mi? Abi inanılmaz çok güzel olmuş bu e, şeyde. Gerçekten vallahi ben ne bileyim ya, bayıldım gibi bir şey oldu ya. Bu güncelleme. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Umarım böyle ya daha önce oynayanlar biraz böyle değişik gelecek de hiç oynamayan için bilmiyorum bir garip gelebilir. Bu maksatla bu şekildeydi. Umarım anlatabildiğime inanıyorum arkadaşlar. Spordan falan geldim. Bayağı bir yorgunum zaten. Yani elimden bilenler ya da bilmeyenler için hızlı bir şekilde video çekip size paylaşmak istedim. Umarım yararı olur. Hoşunuza gitmiştir. Bir abone olmayı, beğenmeyi unutmayın canlar. Bir sonraki çok güzel videolar zaten yayın olacak iki gün full. Belki yirmi dört saat yayın da olabilir. Yani güzel bakın. Abi abone olmayı ya bol bol beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.